Kaptan e, Değer Pamuk. Şimdi e, biraz ileride şeyi konuşuruz. Bu deniz taşımacılığı, işte kırk iki milyon yolcu geçen sene taşınmış. Bunların hani sigortalıdır değildir, bunu konuşuruz ama ben öncelikle kaptan bir şeyi merak ediyorum. Şimdi yaklaşık biz üç aydır, üç buçuk aydır falan bir pandeminin yarattığı krizle herkes evinde. Ama dünyada işte nereden bakarsanız aralığın başından itibaren, kimisine göre Kasım'da, Kasım'ın başına itibaren bir altı yedi aylık bir periyotta e, neredeyse bu krizle uğraşıyor. Şimdi bu kriz, yani pandemi krizi, salgın krizi dünya e, deniz e, ticaretini nasıl etkiledi? E, aynı zamanda bizi mesela Türkiye'deki deniz ticaretine bir şekilde etkisi oldu mu? Bu çok merak ettiğim bu konu aslında. Nedir burada durum?
E, elbette doğal olarak e, tüm dünyanın etkilendiği gibi e, denizcilik de en fazla etkilenen sektörlerden biri. E, sık sık e, dünyanın büyük danışmanlık firmalarının son dönemde hangi sektörlerin ne kadar etkilendiğine dair yayınlar okuyoruz. Ben de takip etmeye çalışıyorum. E, tabii havayolu taşımacılığı kadar olmasa da e, deniz yolu taşımacılığının da çok fazla etkilendiği bir gerçek. Çünkü günün sonunda yani hep bilinen bir klişedir ve doğrudur. yüzde doksan oranında dünya ticareti denizler üzerinden dönüyor. E, e tabii doğal olarak bu beş altı ay çok güzel söylediniz. iki buçuk ay gibi gözüküyor aslında ama beş altı aylık periyot e, günün sonunda üretim yavaşladı tüm dünyada. Üretimin yavaşlaması e, ile birlikte doğal olarak taşımacılık da bundan etkilendi. E, limanlarda sıkı tedbirler alınmaya başladı. Operasyonel masraflar çok artmaya başladı. Gemiler e, karantina uygulamalarına maruz kalmaya başladı. E, gemi personeli gemiye katılmakta ve özellikle ayrılmakta e, ciddi problemler yaşamaya başladı. Dolayısıyla tüm bunlar dünya denizciliğini etkiledi. Bu bahsettiğim araştırmalarda da sigorta sektörünün, yani sadece denizcilik değil ama dünya sigorta sektörünün yüzde yirmi beş otuz oranında daraldığı, e, etkilendiği daha doğrusu söyleniyor. Denizcilik anlamında da biz bunun etkilerini gerçekten çok e, fazla şekilde e, çektik. Ama umarım e, önümüzdeki günlerde, önümüzdeki e, aylarda bu toparlanma doğal, bu çok sert inişten sonra tekrar toparlanma e, sürecine girecektir diye düşünüyorum.